Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival oynayacağız. Ee, Java'dayız arkadaşlar ve yanında her zaman ve yanında özel konuğumuz Berkay var.
Selam arkadaşlar.
Çok iç acı bir yer, iç açıcı bir yerde doğmadık. O zaman ne yapacağız biz?
Ağaç kazacağız. Başka ne yapacağız?
Evet, bir yirmi tane ağaç, ağ-, odun kazalım.
Çüş.
Minecraft'ta normalde yirmi tane odun bloğu kaz diyor. Minecraft'ın normal kitabı var arkadaşlar bu arada. Minecraft'ı nasıl bitirirsiniz diye bir kitap var. Gerçekten. Hem de Minecraft'ın yapımcısının yayınladığı bir kitap.
O zaman hemen indirin. Yok ya da o ya da şey yapın, denetleyin.
Arkadaşlar almak isteyen varsa alabilir o kitabı. Mojang için söylemiyorum. Gerçekten ben incelemesini yaptım. Güzel bir kitap. Hoş bir kitap. Ve siz bizim videomuza çok güzel bir like atmışsınız. Aferin size. Bravo. O like sayısı için. Sizden o performansın aynısını bu videoda göstermenizi isteyeceğim. Bu videoya da aynısı kadar bir like atarsınız. Herhalde. Hiç, hiç acıcı bir yer değil. Hiç acıcı değil. Neyse arkadaşlar, bir şeyler yapacağız. Bir ev bir şeyler yaparız işte. End portalına azıcık zor ulaşırız ama. Arkadaşlar bu arada bu bizim birinci sezonumuz. Birinci sezon Minecraft Modsuz Survival. Berkay sen de bir şeyler desene artık.
O modlu değil mi?
Modsuz modsuz.
Tamam evet modlu. Değil mi işte?
Yok değil.
Ama he modsuz değil. Modlu survival diyordum ama.
Yok yok. Arkadaşlar modsuz survival. Yani yanlış duymadınız. Modsuz.
Modsuz ama hileler açık ama biz hileleri açmayacağız.
Arkadaşlar siz bize bir like atarsanız. Kumun ne işi vardı burada? Siz bizim videolarımıza like atarsanız biz size modlu survival yapmaya çalışacağız. Tam yüz bin abone olunca modlu survival videosu gelecek.
Tir.
Gelecek gelecek, Allah'ın izniyle gelecek.
Tir. Değil mi gelecek?
Evet, gelecek Allah'ın izniyle. yüz bin abonemiz de gelecek inşallah.
Evet Berkay, sen ne diyorsun?
Bence yüz bin onların için çok kolay. Onları ezip geçer. Hatta bir milyonu bile atarlar.
Evet, izleyicimiz, izleyicilerimiz o kadar baş beceriklidir ki bir milyon onlara vız gelir. bir milyonu kolayca yaparlar. Çok yetenekli çünkü bizim izleyicilerimiz.
Yakında bir ekip kuracağız.
Evet, inşallah kanalımız büyüyünce bir bir milyona ulaşınca görüşmelerimiz başlayacak YouTuber'larla. Evet ve bir milyon abone olunca daha çok var ama A V M Antalya Özdilek A V M'de buluşma yapacağım ve gelen ilk on kişiye bedava istediği bir yemek vereceğim. Daha doğrusu alacağım istediğinden. O yüzden abone olun. Bu fırsatı kaçırmayın.
Annenizi ikna edemediniz mi? Babanızı ikna edin ve e, yemek ısmarlayacağımı söyleyin.
Yok, yemek ısmarlayacağını siz biliyorsunuz zaten.
Evet. Oha, orada kule gibi bir şey var.
Hocam o ne?
Oha, sen madene bak.
Yani şu madeni bir bakalım.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Hiç video çekiyoruz.
Ay çocuğumuz gelmedi maalesef, biz bekliyoruz hala. Berkay, ne haber şekerim?
Hı? İyi.
Tamam, biliyordum seni.
Mutluyum yani.
Evet ar- Evet arkadaşlar, şu anda maden bulduk ama çok da inebileceğimiz bir yer değil yani.
Yani onun için biraz daha kasılmamız gerek.
Evet, şurada kule gibi bir şey var. Onlar ne? Bir merak ettim. Oraya doğru gideceğim.
Acaba Java sürümünde böyle olan şeyler aslında kule mi? Mesela bak onun yanında ev gibi bir şey de var.
Abi bir dakika. Ana bir açık daha gidiyoruz. Ana yiyecekler. Gelin buraya, sizi yiyeceğim. Ama ilk önce bir crafting table, bir eşyaları yapalım. Crafting'i koy.
Az da iki tane alıyordum.
Çubuk yap sekiz tane. Ha, bir kılıç. Ya da kılıç.
Kılıç yaramıyor. Hayır, balta.
Evet, balta direkt.
Balta daha iyi. Balta her şeyden daha iyi. Abi dokuz bakalım kaç yedi saldırı hasarı.
Bak, yedi saldırı hasarı.
Onu aynı anda söyledim. Çok güzel söylemedik mi?
Evet de yedi saldırı hasarı.
İnek sana ineğin sütü sağlıyormuş.
Yani yani
Onu öğrendim. Yedi saldırı hasarıyla tavuğu beş saniyede yok ediyoruz.
İyi bak, ineği ne olacak arkadaşlar?
Arkadaşlar bu elmas kılıçtan, daha doğrusu elmas kılıç da aynı seviyede güçlü.
Daha güçlü.
Java'nın bir hatası bu da. Şeyler çok güçlü. Ana demir. Hemen demiri kazmak için taş kazalım. Demir demir için ilk önce taş kazma yapmak gerekir. Bunu aklınıza sokun.
Sıkı takipçilerimiz zaten bunu bilir.
Evet, Java oynayanlar da bilir. Sıkı takipçilerimiz de bilir. O tip şeyleri. Çünkü onlar Minecraft'ı iyi biliyor. Değil mi?
Evet, Minecraft'ı izleyen Minecraft'ı çok iyi bilir.
Sıkı takipçiler.
Kaç vuruyormuş o bak.
Bakalım. dokuz saldırı hasarı vuruyor.
İyi. Demir kaz, demir baltayla aynı. Demek ki demir baltaya ihtiyacımız yok.
Yok. Demir balta. Evet. Demir baltaya ihtiyaç yok.
O da dokuz vuruyor. O da dokuz vuruyor.
Evet. Hemen bir inek minek bir şey şey yapalım. Çünkü şey canımız çok az kaldı.
İnekler ötede. İnek sürüsü.
Daha doğrusu şeyimiz, açlığımız çok fazla. Ve pek iç açıcı bir yerde değiliz dediğimiz gibi.
Kömür de bulduk.
İki vuruş. Dört vuruş.
Uya. Oo, bak zıplayarak atak yapınca çok daha çok.
Evet.
Java'nın bir özelliği.
Evet, bu özelliği mantıklı yapmış Mojang. Ana. Üç tane demirimiz varmış. Tamam. O üç demirle bir tane balta yaparız. O bizi idare eder.
Ay balta yapma. Balta yaparsın. Baltada dokuz vuruyor ya.
Ha doğru, balta yapmayacağız. Kazma yapacağız. Kazma.
Kılıca gerek yok.
Evet, kılıca zaten gerek yok. Oo, şurada bir şeyler var. Bir dakika, şuraya
Bence bu oyunu yaratan kişi kılıçları kaldırmalı. Eğer kazı...
Mojang, Mojang.
Mojang...
Java sürümünde kılıçları kaldırılmalı çünkü çok gereksiz.
Evet, kılıçlar çok gereksiz abi. Elmas kılıcı bile.
Zümrüt.
Oo! Abi demir kazma yap çabuk. Zümrüt.
Nasıl yapayım?
Yapabilirsin. Üç tane şeyimiz var ya. Üç tane demirimiz.
Biraz daha taş kır.
Abi bu kadarcık yere de zümrüt konulmaz. İşte bir tane daha hatalardan biri.
Evet.
Yedi tane kaz. Ay sekiz tane. Dokuz. Yok sekiz.
Tamam.
Dokuz oldu. Crafting table.
dokuz olsun.
Nerede? Crafting burada. Arkadaşlar biz ilk başta demir bulacağımızı akıl bile edemezdik.
Evet ve zümrüt bulduk. Hemen şu fırın yapalım.
Şu demirleri pişirelim.
Odun at gitsin. Kömürümüz vardı da neyse ama bir taneydi. Hadi piş hadi piş. Zümrüt bizim olacak. Zümrüt bizim olacak. Niye kazıyor?
Elimle kazayım ki gelmesin.
<laughs>
Şaka gençler. Piş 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 piş.
Gelsin oğlum.
Demir piş.
Mis gibi piş. Mis gibi piş. Sıcacık baklava gibi piş. Ne alaka baklava?
Sen de bugün baklavaya taktın ya. Baklava olmazsa yatı olmaz.
Olmaz. Baklava olmazsa video da olmaz. Değil mi? Baklava dünya hayatı.
Bir dakika.
Bu gece burada geçeceğiz. Neden yeterli yani.
Evet.
Time set. Time set.
Bir dakika.
D. Aa, çalışıyor.
Evet çalış. Çalışıyor, bekle bir.
Modlar açık değil ama.
Evet, modlar açık değil.
Değil mi?
Evet, hileler de açık değil arkadaşlar. Hilelerimiz de kapalı. Oy, gel gelecek zümrüt.
Zümrüt. Demir kazma değil mi? Demir?
Kazma.
Demiri kazma mı diyor bize? Abi fırın almadım.
Ha doğru. Fırını kazalım hemen.
Bence biraz daha aşağılara git. Burada yaşam kuralım, sonra geri çıkalım. Şunu kar yağıyor.
Yaşam kuralım.
Ha, gerçek hayat gibi mesela böyle dışarı çıksak donuyormuşuz gibi olsun.
Aşağı doğru bir kazacağım ben.
Aşağı doğru ev yapalım. Evi yere dibine koyalım. Ya bunları toplama ya, bunlar gereksiz.
Evet. Kömürle hemen bir meşale yapalım. Tek kömürümüzle.
Bir adet zümrüt var. Dört adet meşale. Bence bunu sağ elimize koy. Neye bastığında koydun? R'ye mi?
Ve
Evet. Java sürümünde istediğin her şeyi sağ eline koyabiliyor musun?
evet.
Normal Minecraft'ta sadece şey koyabiliyorsun eline. Sadece oku koyabiliyor. Ben şimdi ok koyuyordum sadece.
Hemen aşağı doğru kazalım.
Arkadaşlar bu arada sizi unutup gitmişiz yanlışlıkla. Özür dileriz.
Becerikli izleyicilerimiz madende ne yapılması gerektiğini bilir. Normalde mağara bulması gerekir ama biz burada mağara bulamadık. Mağara bulduk da kaliteli bir şeyler bulamadık. Bir şey sandım ya. Şey, maden girişi sandım.
Su var.
Okyanusa giriyoruz.
Neyse okyanustansa yukarıya çıkalım daha iyi derim ben.
Toprak.
Neyse azıcık tahtalarımızdan feda ederek yukarıya çıkacağız. Abicim sen de bir koyulma ya. Evet yukarıya yaklaşıyoruz. Evet yukarıdayız. Keşfe çıkacağız şimdi. Sen de oynayacak mısın?
Hı hı.
Tamam Berkay'a verelim. İlk önce ben
on üç dakika olmuş. on beş dakikada dedi, dediğimiz gibi önceki videoda bitiriyoruz.
önceki videoda demedik ya.
Hı?
Önceki videoda öyle bir şey demedik.
Hı? Hı. Hı, evet.
Ar- Arkadaşlar sizce on sekiz dakikalık videolar falan mı yoksa on beş dakika yeterli mi?
Doğru.
Ona siz yorumlarda karar verin. Şuraları merak ediyordum ben. Buradan sonra sen de artık cam kırıldı. Hadi bakalım.
Bismillah. Nereye gidelim?
Şey git şey şey. İstediğin yere git işte.
Step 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 step.
Süremiz gidiyor Berkay ama. on sekiz dakikalık bir video olacak bu da.
Hello. Arkadaşlar ne yapsak sizce?
Evet bu buz dolu yerde ne yapacağız?
Tabii ki parkur yaparak üstlere çıkacağız ki ne olduğunu anlayalım burada.
Ya yok, diğer yerlere keşfe çıkalım.
Ee, nereye gideceğim?
Diğer yer bak şurada deniz var ya.
Nereye gideriz? Nerede gideriz?
Donmuş bir deniz. Oraya gidelim bence. Oradan yol alırız. Keşif yaparız.
Tabii ki teknemizde.
Tekne mi?
Hı hı, tekne yapacağız. on beş dakika olmuş. üç dakika sonra
Ya boş ver üç dakika üç dakika. Iy dondum. Çık çık.
neyse gidelim gidelim. Ama altta nasıl izliyoruz canlılar? Hani ben oynuyordum.
Tamam şimdi sen keşfe çık öyle.
Dur ama önce suyun içinde biraz keşif yapalım.
Suyun içinde keşif yapma ya. Buzun içinde keşif yapma.
Uçurma.
Oh. Dondu. <laughs> Allah dondu. Şuraya gideceğim.
Ya yok sen keşfe çık ya, keşfet. Buz olmayan bir yere gidelim ya.
Sıkıldım şu buzdan. Şu deniz olsaydı valla. Aa, kayıkla buradan uçarak gidebiliriz.
Bir dakika şey şöyle W'ya iki defa bas.
Hızlıca gidebiliriz.
Bak iki defa iki defa. Hızlı hızlı. Bak şöyle.
Evet, defne.
Durduğunda kesiliyor. O yüzden bir yerde durmayacaksın. Şöyle. Buzların üstünde git. Tam bir daha. İki defa bas.
Aha, şimdi uçarak gidiyoruz işte. Değil mi?
Evet.
<laughs> Dilip sattım.
Yok sağ tarafa git. Sağ tarafa. Sol tarafa gitme. Sol taraf zaten biliyoruz. Sağ tarafa git.
Dıps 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 dıps. Dıps dıps. Şuralarda bir yerde keşiflerde çıkacağız. Şu iki yere, şu iki ağaç arasında bir yere gideriz.
Bir dakika şuraya aşağı doğru bir kemirsene be. Şuraya.
Buz donmuş abi. Oo, oo. Şu suyu atlayabilir miyiz?
Bir dakika. Şu sudan aşağı doğru inmeye çalışacağım ben.
Ben, bence şuradan su çıkar abi. Şuradan su gelsin, aksın, biz de onun üstünden gidelim.
Şurada akmış su var ya zaten. Oh. Ana zombi.
Hemen, hemen onu tahta ay, şeyle döv.
Altayla.
La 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 la.
Niye ölmüyor?
Ölüyor. Çok zor oluyor abi. Ben öldüreyim mi? Ben çok ama ben zıplayarak öldürüyorum.
Tamam. Aa az kaldı, az kaldı. Canımız az. Canımız çok az.
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Kaç. Öldü.
Yemeğimiz bitti. Çiğ tavuk yememiz lazım. Kaç kaç. Kaç. Heh, o, o dayanarak gitti. Tamam şimdi sen de.
Kül attım onu.
Neydi? Neyi?
Elimizdeki çürük eti.
Tamam hadi.
Haydi bismillah. Ya gene geldi çürük eti.
Aa dur dur.
Al.
Şu tarafta şu tarafta.
Oh, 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 demir.
Iron. Arkadaşlar iron bulduk. Hemen şu iron'ı kazandım.
İngilizce bilmeyenler için demir.
Evet. Ama biz Minecraftçılar genellikle iron diyoruz. Demiri demir kazmayla kazılır. Arkadaşlar demir demir kazmayla kazılır.
Şurası sıkıntı bak. Lava akabilir.
Evet. Lava değmedik. Tamam şimdi sende.
Kafamıza lava akacak bak.
Yok yok akmıyor.
Yok Allah hoş oldu. Bir anda lava gideceğim ben. Abi buralar lava mı?
Oradan gidemezsin lava. Daha doğrusu.
Kırarım.
Oradan gidemezsin.
Sivri damla taşı. Koy şuraya. Koymuyor mu? Tamam koydum. Su akıyor bak, bunun tepesinde su var.
Sağ klik, sağ klik. Üç tane lava düştü. İyi düşmedim. Burada bir dünya var.
Ee, koy.
Arkadaşlar biz videoyu burada keselim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.
Abi ben yanlışlıkla baltaya attım.
Bir dahaki videoda
Ben yanlışlıkla baltaya attım. Balta nerede? Aa aldım.
bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Nerede?
Burada geldi.